Vücudumuzun biz hiç farkında olmadan her saniye milyarlarca mikroskobik makine tarafından yönetildiğini hiç düşündünüz mü? Gelin bizi biz yapan bu görünmez dünyanın kapılarını şimdi birlikte aralayalım. O zaman soralım, sizi siz yapan, şu an nefes almanızı, düşünmenizi, hareket etmenizi sağlayan bu görünmez makineler tam olarak nedir? İşte bu sorunun cevabını şimdi adım adım keşfedeceğiz. Hadi konunun tam kalbine dalalım. Gözlerinizi kapatın ve vücudunuzu devasa, inanılmaz derecede organize bir fabrika gibi düşünün. Bu hayat fabrikası asla durmaz, 24 saat çalışır ve her bir parçası birbiriyle mükemmel bir uyum içindedir. Peki fabrikamızdaki turumuza nereden başlayalım? Tabii ki en tepeden, yani her şeyin planlandığı yönetim ofisinden. Burası bütün işlerin nasıl yapılacağını anlatan o devasa talimat kitabının bulunduğu yer. Çünkü her fabrikanın bir ana plana, bir projeye ihtiyacı vardır, değil mi? İşte bizim hayat fabrikamızda bu ana planın adı DNA. O, fabrikanın her bir vidasının neyi, ne zaman ve nasıl yapacağını harfi harfine belirleyen milyarlarca sayfalık o devasa genetik kütüphanenin ta kendisi. Yalnız fabrikanın ana planı yani DNA o kadar değerli ki merkez ofisteki çelik bir kasada korunur. Öyle herkesin eline alıp yıpratmasına izin verilmez. Peki günlük işler nasıl yürüyor? Çok basit. Planın ilgili sayfasının bir fotokopisi çekilir. İşte bu fotokopilerin adı da RNA. Kısacası DNA kalıcı bir hard disk gibiyken RNA o anki iş için talimatları alıp üretim sahasına koşan bir postacı gibidir. Tamam, ana planları ve postacıları anladık. Şimdi fabrikanın üretim sahasına inip asıl işi yapanlarla, yani işçilerle tanışma zamanı geldi. İşte karşınızda proteinler. Peki bu çalışkan işçiler neyden yapılıyor? Onları oluşturan temel yapı taşlarına amino asit diyoruz. Tıpkı Lego tuğlaları gibi düşünün. Elinizde sadece 20 farklı renkte Lego var ama bunlarla hayal edebileceğiniz her şeyi, bir arabadan tutun da bir uzay gemisine kadar her şeyi inşa edebilirsiniz. İşte vücudumuz da bu 20 temel amino asidi kullanarak binlerce farklı protein işçisi yaratıyor. Ve bu işçilerin görev listesi, inanın, akıl almaz derecede uzun. Vücudumuzun iskeletini oluşturan kollajenden, kanımızda oksijen taşıyan hemoglobine, fabrikanın güvenliğini sağlayan antikorlardan birazdan tanışacağımız süper hızlı uzmanlara kadar aklınıza gelebilecek her yerdeler. İşte geldik en can alıcı noktaya. Bir proteinin ne iş yapacağını belirleyen tek bir şey var, o da katlanarak oluşturduğu o eşsiz üç boyutlu şekli. Eğer bir anahtar kilit yuvasına tam oturmuyorsa kapıyı açamaz, değil mi? Proteinler için de durum tam olarak budur. Şekli bozulursa işlevi de biter. Bu şekil-işlev ilişkisi o kadar hassas ki fabrikanın ortam koşulları, mesela sıcaklık, her şeyi anında değiştirebilir. Çok basit bir örnek, yumurtayı pişirdiğinizde ne olur? İçindeki proteinlerin o üç boyutlu şekli kalıcı olarak bozulur ve bir daha asla eski haline dönemez. Ama sütü biraz ısıtıp soğuttuğunuzda içindeki proteinler genellikle eski şekillerine geri dönebilirler.
İşte bu iki sürece bilimsel olarak denatürasyon ve renatürasyon diyoruz. Yani bir protein işçisinin bozulması ve bazen de şartlar uygunsa kendini tamir etmesi olayı. Bu mekanizma vücudumuzun anlık değişimlere uyum sağlaması için gerçekten hayati bir öneme sahip. Şimdi fabrikanın sıradan işçilerini gördük. Ama bir de onlardan çok daha fazlası olan, üretimi inanılmaz derecede hızlandıran özel bir ekip var. Karşınızda uzmanlar, yani enzimler. Enzimler aslında özel bir protein sınıfı ve onların tek bir görevi var: fabrikadaki kimyasal reaksiyonları, yani üretim bantlarını normalde hayal bile edilemeyecek hızlara çıkarmak. Şöyle söyleyeyim, onlar olmasaydı yediğiniz tek bir lokmayı sindirmeniz bile yıllar sürebilirdi. Evet, şaka değil. Peki bu akıl almaz hızlandırma işini nasıl başarıyorlar? Şöyle düşünelim. Gerçek hayatta zor bir işi daha kolay yapmanın yolu nedir? Genellikle o işe başlamayı kolaylaştırmaktır, değil mi? İlk adımı atmayı basitleştirmektir. İşte enzimlerin bütün sırrı tam olarak bu. Her kimyasal reaksiyonun başlaması için tıpkı bu tepedeki ağır top gibi bir aktivasyon enerjisi engelini aşması gerekir. Enzimler ne mi yapıyor? O tepeyi alçaltıyorlar. Böylece o ağır topu ittirmek çok daha az enerji gerektiriyor ve her şeyi inanılmaz bir hızla tıkır tıkır gerçekleşiyor. Yalnız bir dakika. Bu süper uzmanlar bile bazen tek başlarına çalışamazlar. Tıpkı bir ressamın fırçası olmadan resim yapamayacağı gibi onların da işlerini yapabilmek için küçük ama çok önemli yardımcılara ihtiyaçları var. Bir enzimin ana gövdesine, yani o büyük protein kısmına apoenzim diyoruz. Bu motoru olan ama anahtarı olmayan güçlü bir araba gibidir. Potansiyeli orada duruyor ama tek başına çalışamaz. İşte o arabanın kontağını çevirecek anahtar da kofaktör ya da koenzim dediğimiz o yardımcı moleküldür. Bu küçük yardımcı apoenzime bağlanır, onu aktif hale getirir ve hadi bakalım iş başı der. Ve işte durumu bir anda netleştiren o mükemmel benzetme. Apoenzim, yani enzimin protein kısmı, sim kartsız son model bir telefon gibidir. Çok havalı durur ama işe yaramaz. Koenzimse o hayat veren sim karttır. Peki ikisini birleştirdiğinizde ne olur? Holoenzim ortaya çıkar. Artık arama yapmaya hazır, tam fonksiyonlu, çalışan bir telefon. Peki fabrikamız için bu kadar hayati olan yardımcılar, bu sim kartlar yani koenzimler nereden geliyor dersiniz? İşte fabrikamızın son bölümüne geldik. Uzmanlarımızın çalışması için gereken o temel alet ve edevatlar. Evet, doğru duydunuz. Vitaminler. Şimdi çok yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Vitaminler size doğrudan enerji vermez. Onların asıl ve en kritik görevi az önce bahsettiğimiz enzim uzmanlarının çalışmasını sağlayan o hayati sim kartları yani koenzimleri oluşturmaktır. Yani kendileri yakıt değillerdir ama yakıtın yanmasını sağlayan mekanizmayı çalıştırırlar.
Her vitamin grubunun fabrikada kendine özgü bir uzmanlık alanı var sanki. Mesela B vitaminleri enerji üretim bantlarının sorunsuz çalışmasını sağlayan baş ustalar gibidir. A ve C vitaminleri fabrikanın savunma sistemini yani bağışıklığı güçlendirir. D ve K vitaminleri ise fabrikanın ana iskeletini yani kemiklerimizi sağlam tutar. Ve işte karşınızda hayat fabrikasının tam resmi. Her şeyin nasıl yapılacağını söyleyen DNA projeleri, inşa eden ve taşıyan protein işçileri, reaksiyonları ışık hızına çıkaran enzim uzmanları ve onların çalışmasını sağlayan vitamin aletleri. Hepsi birbirine bağlı, mikroskobik, mükemmel bir sistem.
Bu durum bize son ve belki de en önemli soruyu bırakıyor. Beslenmemiz, genetiğimiz veya yaşam tarzımızla bu kusursuz fabrikanın o hassas dengesini bozarsak ne olur? Yani eğer fabrikaya yeterli B vitamini gelmezse enerji üretim bantları yavaşlar mı? Ya da C vitamini eksikse savunma sistemi çöker mi? İşte bu soruların cevabı aslında sağlığın ve hastalığın temelinde yatan o büyük sırrı barındırıyor.